Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, farkındaysanız yerde sepetlerde bulunuyor. Mardinlerimiz bugün bahçedeler. Hem yumurtanın üzerindekiler hem de e, yumurtası olmayanlar tamamen dışarıya çıktı. Fitilli yavruya bakacağım. Merak ediyorum. Bismillah. Durumu nedir? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bismillah, ya Allah, Bismillah. O seni minik seni. O seni minik seni. Yeri aynı şekil yerleştirmemiz lazım. Sıkıntı olmasın diye anne babası ayıkmasın bizim ona baktığımızı. Bunlar da çok önemli arkadaşlar. Bu tarz konulara da çok dikkat etmeniz lazım. Yoksa anne baba ellediğinizi ya da yerini değiştirdiğinizi fark ederse sıkıntı oluşabilir. Boğazında kalmış <laughs> Beyaz sepetin. Baba baba kafa nasıl sallanıyor görüyor musunuz? Kanatlarını aldım. Kanatları kirleniyordu çünkü. O sepet o. O sepet o. O sepet o. O sepet o. Eşek sıpası. Yaşlanıyorum artık ha. Maşallah. Aslan parçaları. Şimdi sevgili dostlarım, hatırlıyorsanız geçen gün yabanilerin arasında bir tane mavi posta yakaladık. Beni ta İzmir'den aradılar. Herhalde orada e, yarışa atıyorlarmış bu tarz kuşları. E, seri numarasından ayıkmış kuşu. Benimle iletişime geçmiş. E, seri numarasını, her şeyini falan filan söyleyince ayıktım e, kuşun ona ait olduğunu. Bunlar yaklaşık e, dört yüz beş yüz kilometreden salım yapıyorlarmış. E, salım esnasında herhalde e, bu kuş fire vermişler. Yabanilerin arasına geçmiş. Hakkı neyse alalım gibisinden e, yorum yaptı. Ben dedim ki gelebiliyorsanız buyurun gelin. O da e, zannetti ki herhalde yakın çevrelerde bir yerdeyim ben. E, dedi ki o zaman dedi neredesin dedi, yerin nerede? Dedim valla ben dedim İstanbul'dayım. Hadi canım dedi, İstanbul'da mı? Aynı valla dedim İstanbul'dayım. Büyük ihtimalle bu kuşlar deniz üzerinden geçerken arkadaşlar oradan e, su bunların yönünü şaşırtıyor. E, kuş orada fire veriliyor. Ve bu tarafa geçiyor artık. Tam olarak nereden bırakmışlar onu sormadım ama e, dört yüz beş yüz kilometre uzaktan salmışlar, salım yapmışlar.
Ee, geçen senenin yavrusu, yani iki bin yirmi üçün yavrusu. Daha genç kuş. Anne babası e, e, kupa almış. Derece kazanmış kuşlar. Bana dedi ki İstanbul'dasın. Biz dedi gelemiyoruz. Onu dedi anladık. Gönderim yapabilir misin? Vallahi dedim ben bu aralar dedim çok sıkışım. Ben sana net konuşayım. Şimdi yalan konuşmanın da bir anlamı yok dedim. Hatta kuşu da bir bırakayım istiyorsanız. Kuşu bir çıkarayım, bir bırakayım. Kuşumuz bu sevgili dostlarım. Dedim ki adama, hadi geç sen de. Adama dedim eğer ki e, burada yakın çevremde varsa bir tanıdığınız e, gönder dedim, kuşunu geri vereyim sana. Bana dediği tek şey şu. Sen dedi bu delikanlılığı yaptın. Yani herhangi bir ücret talep etmeden kuşu bize geri vermek istedin ya dedi. Benim dedi gerçekten çok hoşuma gitti. Çok güzel bir davranış dedi. Benden sana dedi o kuş hediye olsun. Ama sakın ha sakın dedi. Kuşu dedi şey yapma. Ee, kuşu dedi kaybetme dedi. O kuştan yavru almaya bak dedi. Posta sahibi olursun. Gerçekten dedi posta sahibi olursun. Ee, böyle dereceli kuşlar, anne babası e, derece almış kuşlar kolay kolay e, çevremizde nadir bulunur dedi. Sana denk geldi dedi. Ya dedim bir tane daha dedim mavi vardı orada dedim yabanilerin arasında ama daha cicikti. Onu dedi bilmiyorum, yalan olmasın dedi. Ama dedi bu kuş e, sakın dedi kaybetme. Bu kuş sende kalsın dedi. E, varsa dedi güzel bir tane dişin. Onun e, lügatında bir dişin. Benim onun derecesinde bir tane dişim var aslında. Bu arada bunlar da ne kadar ishal hep. Şu mavi dişim güzel ama o mavi dişe vurmayacağım. Ben gayem bu alacaya vurmak. Arada şunları da salayım, bunlar da çıksın. Hem bu dişi de çıkmış oldu. Bunu da kanadını açtım arkadaşlar. Daha yeni. Bu dişi de çok güzel, alacalıdır. Altından mavi alaca düşürme ihtimalim var. Ee, onu al dedi, bir çite vur dedi. Altından yavru çek kendini. Sen ne yapıyorsun dedi, posta falan uçurabiliyor musun dedi. Dedim vallahi dedim biz dedim geçen sene filo posta karışık dedim bir şeyler yaptık, uçurmaya başladık ama dedim istediğimiz verimi alamadık. Sen dedi şey yap, sadece posta uçur. Araya dişi mişi katma. Ee, buna çok dikkat et. Kendi yavrun olsun. Kendi yavrularını çıkar. Kendi yavrularını uçur. Ee, zamanla göreceksin ki gerçekten istediğin kaliteyi, istediğin verimi alabileceksin. Allah razı olsun. Güzel de konuştu bizimle. Ee, ufak tefek bilgiler de verdi. Bizim işimize de yarar bu bilgiler.
Biz de Allah'ın izniyle inşallah e, bu dişiyle, bu alacayla o erkeği çit yapıp inşallah bir şey olmazsa. Aşıları maşıları tam dedi. Herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama yine de Allah'ın işine karışılmaz. Bir şey olursa da canın sağ olsun. Bir şey olmazsa da belki bir gün yolumuz düşer, yavruları mavruları olur. Bir yavrusunu sen de bize hediye edesin gibisinden konuştu. Hiç sıkıntı yok tabii ki de. Eğer şu an bizi izliyorsa da her zaman yavrumuz çıkarsa bir yavru ona hediye ederiz. Ee, ayrıyeten birkaç kişi daha <laughs> yor, yor, videonun yorumları altında şey yapmış. E, yorum yapmış. Yok bilmem dişidir. Yok bilmem şöyledir. Arkadaşlar kuşun kendi sahibi zaten söyledi erkek olduğunu ki zaten kendisi de belli erkek. Yani hiçbir şekilde bir, bir tane kuştur. Yani çok da önemli değil, anladınız mı? Bir kanat bir kuyruk. Bizde kuş çok. Herhangi bir sıkıntı yok ama yalan konuşmanın da bir anlamı yok. Bir tane kuş alacaksın, kümesine koyacaksın diye. Yok bilmem kuş dişidir, yok benimdir, yok falan, yok filan gibisinden yorumlar aldım videonun altında. Gerek yok böyle şeylere. Gerek yok. Yani biz daha az çok kimin kime ait olduğunu çözebilecek kapasiteye sahibiz. Ha, eğer ki sahibi çıkmasaydı ve bize hediye etmeseydi Allah var. Ben kanatları geldiğinde uçurmaya çalışacaktım. Eğer burada verim alamasaydım bir sizden birisine zaten hediye edecektim. Benim yani öyle kuşta gözüm falan yok. Şimdiye kadar millete hediye ettiğim kuşları saymaya kalkışsaydım, oho, Allah bilir kaç tane vermişim. Allah bilir yani ben saymayı vermiyorum, o kadar söyleyeyim. Çünkü gerçekten haddinden fazla kaçak yakalıyordum arkadaşlar. Videoda mesela bazen yakaladığım kuşları videoya bile almadan yakalayıp millete hediye ediyordum. Orada çabalayıp uğraşan birilerine çok denk geldiniz. Bazen videolarda da denk geldiniz mesela. Siz de gördünüz. Ama bu kuş güzel arkadaşlar. Bu kuş kafa yapısı, fizik yapısı, göz yapısı, renk, tonajı çok iyi gerçekten. Orijinal, kırılmamış. Bu benim çok dikkatimi çekti. Zaten sahibi de bizimle iletişime geçince gereken bilgiyi de aynısından aldık. Bu kuşu inşallah Allah izin verirse kazasız belasız üretimini yapacağız. Üretimini yapacağız inşallah. Bizim alacamıza da çok iyi gider. Alacamızın da bak farkındaysanız o da zaten e, markalıdır arkadaşlar.
Yani markasız değil. Onu da biz yabanilerin arasında yakalamıştık. Şimdi iki yabani arasında yakalamış olduğumuz postaları inşallah baskaları gönderdikten sonra çit yapmaya başlayacağız. Baskalar da bu aralar böyle erkekleşmeye başladı. Artık yavruluk dönemini bitirdiler sanırım. E, baskaları ben vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yalnız çok kişi istedi. E, istediğimiz e, anlaşmaya varamadık. Varamadığımızdan dolayı da vermedik. Zaten farkındaysanız şu an e, dişi postada alaca olan ufaktan ufaktan kızgınlaşmaya başlamış hissediyorum ben onu artık. Yavruluk dönemini bitirmiş. Ben yakaladığımda o biraz daha ya ekeliğe doğru gidememiş. Yani daha yavruydu. Şu an biraz daha olgunlaştığını hissediyorum. İkisini bir araya getirip böyle bir kadraja almak istiyorum. İkisini bir arada. Dur, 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 gel bakalım. Çok güzel bir posta gerçekten. Son dönemlerde yakalamış olduğum, bak gördün mü? Erkeklik böyle bir şey işte. Biz de az çok kuştan anlıyoruz arkadaşlar. Erkek mi dişi mi? Ama ben yine de teyit etmek için sizlere soruyorum. Tabii bizden daha tecrübeli abilerimiz, kardeşlerimiz de var. İlla e, bu yaş meselesi değil arkadaşlar. Kimisi var senelerce besler, kimisi var bir ay besler. Yavaş oğlum, yavaş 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 yavaş. Yavaş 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 yavaş. Aslan parçası. Mardinleri özlemiştik. Sepeto'yu özlemiştik. Dişisini özlemiştik. Özlemiştik de özlemiştik. Özlemiştik de özlemiştik. Eşek sıpaları. Sepetleri de belki gönderebilirim de. Bakalım. Zaman bize ne gösterecek, ne olacak, ne bitecek hep beraber yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Şu an kesin bir sonuç yok. Bunlar da erkek yumurtasını yaptı. Tipi zaten birinci, bir önceki videoda söylemiştim. Birinci yumurtası yapılı, ikinci yumurtasını da belki bugün bırakır. Mardinleri seviyorum ya. Bu aslan parçamın ayağını ameliyat ettim ama hala ayağında vur var arkadaşlar. Çok da güzel bir erkek gerçekten. Antika. Kanat sesi çok hoşuma gidiyor. Kendinde rahatsız değil yani ama çok yakışıklı bir erkek. Ayağı neden uğur oldu ben anlamadım. Gel oluş. Yerine mi geçeceksin? Git sen. Hadi aslan parça. Bak bak hareketlere. Hareketlere bak hareketlere. Çirkin seni. Seni çirkin seni. Kümesimin aslanıdır o aslanı. Hadi. Hadi babasının gülü.
Ya bırak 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 onu, bırak bırak, hadi git sen yumurtanın üzerine. Aha, aferin. Bir tane yumurtamız var şu an bunların da. Onu postaların altına kaydırdım. Burada da postanın yumurtası var. Çünkü postalar son zamanlarda hep yumurtalarını kırıyor, kırıyorlardı. Ben de ne olur ne olmaz buradan onu kurtarırım, oradan onu kurtarırım diye değiş tokuş yaptım. Zaten e, yumurtalar kırılmaya yakın, tekrardan onun yumurtasını buna, bunun yumurtasını ona kaydıracağım arkadaşlar. Herkes kendi yumurtasına yine bakmış olacak. Bak tip de şu an yumurtanın üzerine geçti herhalde büyük ihtimalle. İkinci yumurtayı artık bırakacak gibi görünüyor. Aslan parçalarım. Şam'ın bir tane yumurta. Bizim acilen bu Ermeni zinciri erkeğe bir tane dişi bulmamız lazım arkadaşlar. Yazık ya, bu erkek gerçekten böyle bu tarz bir erkek bulmak çok zor. Ama dişimiz maalesef ki yumurtlamıyor. Bunu artık ayıktım yani. Bunu artık sonuca vardırdık. Ama bu erkekten bir daha bulamayız. Bizim bunu değerlendirmemiz lazım. Geçen gün dört beş tane dişi atmış adam. Ben de dedim ki bir fiyat sorayım. Sormaz olayım. Çok yüksek meblağlar istiyorlar arkadaşlar. Gerçekten çok yüksek meblağlar istiyorlar dişler. iki bin beş yüz üç bin liraya kadar fiyatları gidiyor. Tek bir tane dişi. Varsa elinde gerçekten takipçilerimizden buradan duyurulur. Bir tane dişi ya hediye edin ya da değeri neyse vereyim. Arkadaşlar bir tane şu Ermeni zincirini alalım. Şöyle şöyle bir şey de yapabiliriz mesela. Veren arkadaşa yavrusundan bir tanesini verebilirim. Bir tane yavrusu benim, bir tane yavrusu onun. Dişisini kendimize alırız. Erkeğini ona veririz dişisiyle beraber. Yani en azından e, biz de bir çift yavru almış oluruz. Biz de ke- kendimize bir dişi ayırmış oluruz arkadaşlar. Ermeni zincirimiz gerçekten erkeğimiz çok güzel. Bu dişi de ona uyuyordu. Ama dişi maalesef. Bakalım bir yerde bir dişi var ya. Oraya bir bu hafta sonu düşmeyi düşünüyorum. Oraya bir uğrasaydım belki arada çarşılarda yavrular doyuruyor. Bismillah. Minikler. Minikler, minikler, minikler. Hadi ver, hadi ver, hadi ver. Acıkmışlar. Tiplere bak. Bu erkekle o dişinin altından bu tarz yavrular çıkması beni çok şaşırttı gerçekten.
Hele ki o erkeğin surat yapısı falan. Ama ben ayıktım. Erkek eski, anladın? Kırılmamış. Eski. Yani dedim bu aşağıdaki yavruyu düşündüm. Sonra dedim ki bu erkeğin altından daha iyi yavru çıkar. Çünkü hem gaga beyazdı hem göz yapısı falan. Perçemi merçemi çok hoşuma gitmişti. Beni yanıltmadı zaten. Altından da güzel yavru çıktı. İkisinde folyaları on numara maşallah. Renkleri renkleri çok güzel. Allah utandırmasın. Sevgili dostlarım, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Cansınız, ciğersiniz, hoşça kalın.